Herkese yeniden merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün e, şimdi hazırlandık. İstanbul'a yola çıktık. Saat beş. Akşam saat on ikiden sonra e, doğum var. <laughs> Abimin bebeği oluyor. Çok heyecanlıyız. <laughs> Ya ben çok heyecanlıyım.
Yeni, yeni yılın ilk çocuğu.
Yeni yılın ilk çocuğu bir de bugün otuz bir Ağustos.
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 Çok güzel. <laughs>
<laughs> O kadar uçuyorum düşünün yani. E, otuz bir Aralık.
otuz bir Aralık yılbaşı.
E, akşam saat onda falan yatış yapacaklar. Yapacağız. Ondan sonra da on ikiyi geçtikten sonra inşallah e, Ayaz'ımız geliyor. Soğuk adam. Seni dört gözle bekliyorum. Bundan yıllar sonra e, inşallah açıp izlediği zaman o da mutlu olur.
Gel artık.
Olur değil mi?
İnşallah olur tabii.
Bence de olur.
Halişkosu geliyor.
<laughs> Halışkosu. Halışko gibi olmuş muyum? Böyle giyindim. Resmi oldum bugün.
Kesinlikle.
Evet, gidiyoruz.
Öyle.
Tamamdır. Hoşça kalın. Görüşürüz. Doğuma iki saat kaldı. <laughs> Evet, geldik hastaneye. Odamızı da size şöyle gösterelim. Evet, şimdi süslemeleri yapacağız. Malzemeleri almaya gittiler. Bayağı da heyecanlıyız.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Ayaz'ımızı bekliyoruz heyecanla.
<laughs> Yıllar sonra bu videoyu izlediğinde ee, konuşamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben de çok heyecanlıyım. Ben de konuşamıyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda.
Baksanıza şuna. Vallahi çok mutluyuz. Bilmiyorum ya, Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Çok değişik. İnşallah çok değişik bir duygu içerisindeyiz.
Evet.
Bakalım ne olacak göreceğiz.
Sağlıkla bekliyoruz ya.
<laughs> İnşallah.
N S T'ye bağladılar şimdi. Bu da babuşkosu. Poçik.
Ben de eniştesi.
<laughs> Sen neyi? Pişt. Sen neyi?
Kardeşi.
Orada bu iş mi?
Kardeşim ve küçül de cebime gir.
Evet. Ben babaanne.
Aynen.
Hadi şişirin. E?
İki tane var.
Aşkım iki tane mi çıktı?
Aşkım dört tane çıktı bundan toplam.
Saptan dört tane çıktı bunlar.
Gerçekten mi?
Bunları iple bağlayacağız o zaman.
Ee, anne ip değil de şu şeyden almıştım ben.
İpimiz. Ne ya? Ha şeyden.
Şundan ha balona.
E, bunları balona aldım.
Ee, ama uzun aldım. Balona şey olur. Yeter bence.
Tamam. Küçük yaparız bunu.
Hı hı.
Ha.
Süslemeler bitti. Şöyle bir kapı süsü yaptık. Bu şekilde tülleri çapraz bağladık. Size şimdi odanın için göstereyim bakın. Çok tatlı oldu.
on metre bir tül aldım. E, hastane kapısına tam böyle bu şekilde çapraz olup alttan üstten e, yetiyor. Şuraya da küçük bir düğüm attık. Şöyle renkli balonlar aldık. Şunlar yeni çıkmış böyle bu şekilde. E, beşli mi altılı mı artık iki, dört, altı, beşli satılıyor herhalde. Böyle güzel güzel e, çeşitleri vardı. Gri ve mavi bir konsept yaptık. Evet, bu da anne. <laughs> Şöyle bir de e, yatak kenarına, yatak üstüne hoş geldin bebeğim yazısı. İki tane de balonu şöyle kapattık. Böyle. Bu da puseti. İnşallah buna binecek ve gidecek. Pamuğum benim.
Tabii dur. Bezimiz, ipimiz hepsi peşimizden gelmiş. Üzerimizde bir şey unutmadık değil mi? Tırnaklarımızda oje yok.
Ağlama kurban oldum ağlama.
Ağlama kız.
Bunlar güzel olacak. Hepsi güzel olacak ağlama. Peri. Ağlama.
Yok maalesef alamıyoruz sizi, evet.
E, biz nerede bekleriz?
Odada ya da burada bekleyebilirsiniz.
Tamam. Buradan gelecek gene değil mi?
Burada gelecek. Bir saat sürer.
Bebek.
Hı hı. Bebeğin gelmesi bir on beş yirmi dakika sürer.
Bebeğin gelmesi.
İşte yirmi yirmi beş dakika maksimum.
Tamam.
Bebek odasına götürüp orada bekletecekler.
Hı hı.
Anne gelince anneye teslim ediyorlar. Tamam.
Tamam.
Bekliyorum ben seni. Allah'a emanet. Hadi.
Dikkat et güzelim eline.
Bekliyorum ha, buradayım.
<laughs> Burada bekliyorum.
Gerçekten atlama.
Bu defa geldi.
Geldi.
Bu defa geldi.
Şimdi bebek odasına gidiyoruz.
Çok güzel.
Şimdi şöyle fotoğraf çekelim. Ondan sonra hemen götürüyorum.
Ay bu bizim mi gerçekten?
Evet, Nilüfer Sert'in bebeği.
O şu beyaza bas, yuvarlak beyaza.
Annem, annem kurban olurum seni verene de.
Ben devam ediyorum. Bebeğin kıyafetlerini rica edeyim.
Tebrik ederim aslanım.
Ya.
Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Çocuklarım Allah'ım muhafaza.
Açın artık.
Bak bu orada biraz.
Allah'ım Allah'ım.
Hangisi? Şu yüzüstü yatan mı?
Tam ha, karşıda zaten bir tane var.
Ha, bir tane orada. Evet, bir tane.
Ay gülüyor.
Ay, Tosbihim benim. Baloncuk var ağzında. Ay yerim ben onu.
Hayırlı olsun.
Ya.
Sert bebek, değil mi?
Sağ olun.
Evet.
Evet.
üç kilo altı yüz elli gram doğdu.
İnşallah dedim ben size.
Maşallah. Ah, Tosuncuğum.
üç yüz elli dedim ben.
Ben demedim size üç altı yüz diye.
Camları kapatmanızı rica edeceğim.
Camları.
Abi. Ay çok güzel.
Oğlum.
Babası.
Rengi düzeliyor senin.
Hemen bir imza alacağım.
Kızım.
Teslim ettiğime dair. İsmini soy isiminizi. Annenizi,
Flaş patlatma.
Anne yüzünü göremiyorum biraz.
Ali, Ali. Çektim ben, çektim.
Aa.
Hazır mısın?
Değil.
Tamam.
Aynen. <laughs> Ya.
O artık bir gamzeli.
Gamzeli değil mi? Bastır dedim, işaret ettim.
Aa evet, Gamzesi çıkmış.
Aa. Çıkmış mı?
Evet.
Ay ellerinize sağlık. Sağ olun.
Abi dönün bakalım bana bir. Sen kendin yan dön.
Duymuyor İsmail.
O şu an aşk yaşıyor bebeğiyle.
Ay.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Gülfer'cim. Bebeğin üç kilo altı yüz elli gram. Maşallahı var.
Abi bize dönün bir.
Maşallahı var.
Şş, bize dönün.
Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi sadece çok
Ah senin o ağzını yerim.
Hemen emzireceğiz. Kan şekeri takibi yapacağız. Sen e, hani kan şeker düzeyi sınırda çıktı dediklerimize, içtiklerimize dikkat ettik.
Ya.
Bebeğin e, kan şekerini maalesef etkiliyor bu.
Papua bir papua.
İşte o yüzden bebeğin kan şekeri takibi yapacağız belli aralıklarla.
Şöyle bir çevir. Çevir şöyle ha.
Aa bak burada.
Sen de bak.
Tamam, şimdi ölçtük. Şimdi sınıra yaklaşınca emzirelim.
Seçile bak. O emecek, aranıyor, emecek o.
Sonra tekrar bir e, biberonun var mı yanında?
Hey, İsmail mi?
Var. Tamam. Hazırlıklı gelmesi çok güzel.
Evet dediler ya Gamze soru.
Eğer
İsmail.
Günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Dün bebişimiz geldi dünyaya. Yılın ilk bebeği. Ee, sıfır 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 üç.
sıfır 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 üç.
Doktor bir tane storiesinde de sıfır sıfır bir yapmış, biliyor musun? Instagram'a attığında.
Ha.
Yılın ilk bebeği sıfır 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 bir yazmış. Her neyse. Ee, çok sağlıklılar. üç altı yüz elli doğdu. Ee, elli dört santim. Hiç ağlamıyor. Tospik gibi bir şey. Bir görün var ya. Ee, size göstermek için tabii ki, e, çok heyecanlanıyorum. Keşke gösterebilsem ama, e, tabii ki çok küçük ve nazara inanıyoruz.
Söyle, göstermemekte fayda var.
O yüzden, e, göstermeyeceğim. Yani bu videoda da hatta, e, emoji koyacağım o yüz kısımlarına veya bulanıklık yapacağım. Bir şekilde ayarlayacağım onu. Çünkü görünmesini istemiyorum. Ee, şimdi de onların yanına gidiyoruz. Dün gece babamla birlikte biz eve geldik. Ee, Covid'den dolayı çünkü yanında çok fazla kişi bulundurmuyorlar. O yüzden şimdi Tosbiliğimi görmeye gidiyoruz hastaneye. Çıkacağım.
Ne hissediyorsun? Bebiton'u aldın gidiyoruz.
Mutlu son.
Ay ya ben ona kurban olurum. Hep hayalimdi. Ona sığmayız.
Ben indim. Ben indim buradan. Siz büyüyün.
Görüşürüz. Fedakar kocam.
Beklemede kalın.
Hadi sen de git. Gel abla.
Bas kaçar.
Anuşum. Ay toz bile. Burada yatıyor.
Abbas kaçar.
Ay en, en, hayalim hep buydu.
Yeter.
Böyle pusetle senin çıkışın.
İnanamıyorum hani şey mi böyle acaba ki?
Ya biz eve götürüyoruz bunu.
Bu bir, sen bizimsin değil mi? Oğlum.
Babuş.
Artık beni burada bağlasan durmam.
Bu da koca yürekli dedesi. <laughs> Saatler öncesinden arabayı ısıttı. <laughs> Üşümesin diye. Ya yerim sizin heyecanınızı. Hiç kimse takmıyor beni ama neyse. <laughs> ya, ya.
Öne tuttum. Tamam. Yo yo ben şey seçimden gideceğim. Tamam hadi.
Geç istersen.
Yo yo hadi hep beraber gidelim.
Ah, tamam. Hadi gel.
Yo yo sen kullan oğlum.
Gel Ponçik dedem.
Ben arka tarafa oturacağım.
<laughs> ya, ya sen dede mi oldun ya?
<laughs> Ben dede oldum.
Hayır öne gel baba, öne gel.
Yo yo kızım sen otur otur otur.
Allah Allah, neyse hadi oturayım.
Hadi karı koca otur.
<laughs> Hadi oturalım bari. Herkese yeni bir günden günaydın. Dün eve geldik. Ee, akşam geçti birazcık, bire falan geliyordu. Ondan sonra bir yemek yedik, anneme geçtik biz. Annem burada kaldı. Şimdi de geldik, bir kahvaltı yaptık. Size de Bebiton'un odasını göstereceğim şimdi, aldıklarımızı. Ee, birazcık dağınık ama gene de göstermek istiyorum size. Çünkü birazdan yola çıkacağız biz. Ee, dönüyoruz artık Balıkesir'e. Gitmeden şöyle bir odayı göstermek istedim size. Birazcık dağınık dediğim gibi. Yeni geldiler. Daha yerleştirme fırsatları olmadı hastanedekilerine ama şöyle bir e, yatak odası takımı aldılar. Hatta bu yatak e, büyüyor. Yetişkin yatağı oluyor. E, bu komodin e, şey oluyor. Çalışma masası falan oluyor. Yani yetişkinin kendi kullanabileceği bir e, yatak odası takımı aldılar. Şöyle kıyafetlerini göstereyim size. Bakın. Her şeyi o kadar güzel ki. Şöyle minik minik çoraplar, şapkaları. Şu kısımda şöyle bir ayakkabısı daha var. Bunlar ağız mendilleri, bu kunda. Bunu da annem yapmıştı. Üzerinde adı yazıyor. Bunun tulumunu göstereceğim şimdi size. Gerçekten mükemmel bir şey. Burada seccade var. Burayı da bilmiyorum. Şimdi şöyle dolabını göstereyim. Güzel güzel kıyafetleri var. Hepsi birbirinden güzel. Şunlara bakın.
Büyüse de giyse bunları en çok <laughs> şunu merak ediyorum. Bunu böyle giydiğinde arkasında bir kuyruğu var. Böyle bir tulum. Çocuklarda tulum giydirmeyi bebeklerde falan bir ayrı seviyoruz. Şöyle bir e, içinde pantolon gibi böyle eşofman. Üzerinde de böyle bir hırkası var. Bunu bilmiyorum. Bu bir yelek sanırım. Pomponlu bir şey. Size bu yeleği göstereyim. <laughs> Bu yeleği ben ördüm. E, hayatımda ilk kez bir örgü yaptım ve o da bu. Şöyle <laughs> köşesinde de bir ilmek kalmış. E, şeyleri takılacak. E, düğmeleri. Düğmelerini unuttum. Yani annem taksın diye getirdim aslında ama almayı da unutmuşum. Annem şöyle bir şey ördü. Şöyle bir şey var. Şöyle bir tulum var. Evet, söylediğim tulum bu. Mükemmel. Vallahi her şeyi, çocuk ürünleri özellikle. Burada da böyle bezleri ve hastaneden yeni getirdikleri çanta var. Şunlar oyuncakları, bir sürü güzel oyuncağı var. Bir kısmını da şöyle şimdilik buraya koyduk. Geldiler ve bakamadılar. Ben de gitmeden göstermek istedim size. Çok çok beğendim ya. Gerçekten böyle içim içime sığmıyor. <laughs> Çok tatlı bir bebek, bir görseniz bir görseniz. Yani bilmiyorum e, gösterir miyim ya da e, kırkı çıktıktan sonra belki yüklerim bu videoyu. Çünkü ilk başlarda gerçekten onun görünmesini istemiyorum. Ama hatıra kalması için de bir yandan göstermek istiyorum. Değişik duygular. Neyse şimdi geçiyorum ben salona. Biraz bebişle ilgileneyim. Evet, biz dönüş yoluna çıktık. Tosbiliğimizden ayrıldık artık. Çok üzüldüm.
Üzüldük.
Çok üzüldük. Eniştesine çok bağlandı. Ya iki günde bilmiyorum, dünyanın en güzel duygusu galiba. Çok tatlıydı yani, kucağımdan hiç indirmek istemedim ama e, artık ayrılma vakti geldi.
Tekrar kavuşacaksınız.
İnşallah.
Evet ha.
İnşallah. E, bu sabah kahvaltımızı yaptık. Size odayı gösterdim zaten. Odasında ayrı bir aşığım. Çok güzel.
<laughs> Yerim ben seni.
E, duşunu aldırdık. Ondan sonra da bıraktık ve çıktık.
Aşkım ağlama kurban olayım.
Onu çok seviyorum. <laughs> Çok zor geldi ayrılmak.
Haluşko.
<laughs> Ama hala oldum da. <laughs> Yani çok güzel bir duyguymuş gerçekten. Allah da isteyen herkese nasip etsin.
Abi.
<laughs> Abime dedim ki benim bana bunu ben götüreyim. Ve gerçekten <laughs> verseler alacaktım. O kadar bağlandım.
Daha ne ödeyeceğiz lan şurada?
Bir şey söylüyor şu an.
Aa.
Neyse, e, videoyu da artık kapatalım. Çok da uzamasın.
Aa. Ya köprüyü indik, şuraya girmek için mi para ödeyeceğiz şimdi?
Uzun.
Allah.
<laughs> Ya ben neyin derdindeyim, bu neyin derdinde görüyor musunuz? Neyse. Evet, Ayaz benim artık bir kedim. Bir kedim var, uyur benimle. Çok güzel uyuyordu kucağımda. Bir görseniz, bir görseniz. Böyle böyle pış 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 pış. Aşırı alıştım bebek bakmaya. Ve sanal bebek gibi gerçekten altını temizle. Karnını doyur. E, gazını çıkart, yatır, uyut. Çok güzel. Neyse. Neyse diye diye videoyu uzata uzata. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bu arada Gamzesi de var biliyor musun? <laughs> Ya hep ondan bahsetmek istiyorum. Kafayı yiyeceğim galiba.
Kaç lira diyordun?
<laughs> Neyse. E, Gamzesi de var. Yeni doğduğunda annem böyle hemşireye şey yaptı. Bastırın diye. E, sağ olsunlar bizi bu arada hiç kırmadılar ve hani buradan da onlara da teşekkür edeyim. Çok çok güzel ilgilendiler hastanede.
Sağ olsunlar.
Her şey dört dörtlüktü. Ay, defalarca kez sormamıza rağmen de aynı şeyleri sabırla anlattılar.
Allah.
Gerçekten her hastaya böyle on kere falan anlatsalar bilmiyorum yani. Allah sağlık çalışanlarına yeniden güç, kuvvet ve sabır versin.
Amin.
<laughs> Başta kocam, <laughs> kocam olmak üzere.
Öyleyse geri, geri gideceğim abi.
Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Umarım bu videoyu da e, Ayaz böyle büyüdüğünde izlerken e, keyifle izler, izletir herkese. Mutlu olur. E, paylaşıp paylaşmayacağım konusunda hala net değilim. E, bunu bir annesiyle babasıyla da konuşacağım. E, paylaşırsam da zaten çok geç paylaşacağım. Yani bu videoyu böyle bir kırkı falan çıkar.
Tabii.
Yüzünü hani tabii ki göstermek isterlerse. Ya ben e, bir yanım göstermek istiyor, bir yanım istemiyor. Çünkü e, daha çok küçük.
Ya çok küçük ya.
Nazar değmesinden çok korkuyorum. E, ama bol bol da okuyoruz tabii ki. Ya e, ya yıllar sonra bu videoyu da izlediğimde suratında bir emoji olmasını istiyorum aslında. O yüzden birazcık geç olsun ama yedi elli.
Merhabalar. Nakitin var mı bir tane senin? Kart ödemeyin.
Aa.
Yok mu?
Aa.
Kartla ödeyeceğim.
Ee, inşallah yani yıllar sonra böyle açar ve keyifle izler.
Hı hı.
Yüzünde göstermiş olurum inşallah. Yani gönlümden geçen göstermek aslında. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Sabırla şimdi özellikle <laughs> dinleyip izlediğiniz için beni teşekkür ediyorum.
elli metre bir mesafede on lira para.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.